Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem içine kapanık olan insanların daha sosyal olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 30-35 gün içinde etki gösteren işlemlerdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Sorunu yaşayan kişi. Ve daha sonra bu kağıdı lavabodan suyla gönderin. 20-25 gün içinde daha sosyal, daha açık bir hale gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.